Oluyor. Şimdi bu protein hücrenin bildiği bir protein olması lazım. Hücrenin içinde bunun da böyle MİT'i, istihbaratı, emniyeti, yani yabancıları tanıyan bir yapılanması var. Bakıyor proteini, yabancı bir protein varsa hemen onu yakalıyor, parçalıyor. Ama yabancı değil, hücrenin bildiği proteinse bu proteinler vazife görmeye gidiyor. Mesela bir protein üretildi, gidiyor, biraz sonra bahsedeceğim. Hücre duvarında mesela klor kanalı. Bu bir proteindir. Buradan klor girip çıkabiliyor hücreye klor kanalından. Klor kanalı varsa onunla beraber <coughs> su da hücreye girip çıkabiliyor. Mesela bir amino asit zincirinde ki bir zincirde 508 nolu amino asit yanlış. Yerine yanlış bir amino asit geldi. Bu sefer bu katlanırken başka türlü katlanıyor. Arada bağlar yapıyor ya zincir. Sonra bakıyor o hücre içindeki o emniyeti sağlayan yapılar. Diyor ki sen kimsin diyor ya. Sen bu hücrede olmaman lazım, parçalıyor onu. Onu parçaladı mı hücre zarının klor kanalı olmuyor. Klor kanalı yoksa su girip çıkamıyor hücre zarına. Tabi başka yollarla az girip çıkabiliyor. Yani yeteri kadar normal fonksiyon göremiyor. Bu sefer o şahsın mesela akciğerlerinde kuruluk oluyor. Ve böyle kalın, yapışkan balgam ortaya çıkıyor. Mesela pankreasında kuruluk oluyor, sıvı salgılanamıyor. Vücudunda çok sıvı salgılanması gereken birçok organda bakıyorsun hastalık çıktı. <coughs> Mesela kistik fibroz denilen hastalık o şekilde ortaya çıkıyor. Bu klor kanalı olmadığı için, bir kelime yanlış olduğu için. Sonra o şahıs bir 13-14 yaşında ölüyor artık. Hani şimdi tedaviyle onu sulandırmak için bir sürü şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ama birçok defa hasta erken yaşta kaybediliyor. Ölünceye kadar da sıkıntı içinde yaşıyor. Proteinlerin yapısı bu. Bu DNA'nın bir şeyden bahsedecektim. Şimdi bütün vücudun hücrelerinde DNA ortak. Nasıl vazife görüyor? Her organın bu DNA'lar histon denen protein bir yapılar vardır. Onun etrafında paketlenir. Şöyle onun etrafında bir döner. Sonra devam eder bir başka histonun etrafında dolanır. Sonra bu histonlar üst üste gelir, başka şekilde paketlenir. Bir hücredeki DNA kullanılmayacaksa bir bölüm yazı, orası daha sıkı paketleniyor.
Kullanılacaksa, yazıda kullanılacaksa daha gevşek paketleniyor. Daha gevşek paketlenen bölüm o hücrede yazılıp okunacak demektir. Ama bu DNA o kadar dinamiktir ki bazen böyle saniyeler içinde, efendim dakika içinde, saniye içinde mesela şeker yedik. Şeker emildi bağırsaktan. Hani emilmesi de bir işlevdir. Ağızdan itibaren emilmeye başlıyor. Sindirim sisteminde emildi. Kanda şeker yükseldi. Hemen pankreas hücresinin dışına gelip <coughs> deniyor ki bu adam şeker yedi, kan şekeri yükseldi. Hemen oradan hızla hücre çekirdeğine bilgi gidiyor. Hücre çekirdeğine deniyor ki hemen insülin yapacaksın. Adam şeker yedi. Şeker yükseliyor, kan şekeri. Buradan DNA'dan, DNA çift zincir hemen ikiye, onunla alakalı, insülin yapımıyla alakalı bölüm hemen çift zincir şu şekilde. Bu hemen ayrılıyor. Oradaki bir bölümden bir kopya alınıyor. Buna messenger RNA ya da haberci RNA deniyor Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Bu bir kopya alınıyor. Sonra bu çekirdek zarından çıkıyor sitoplazmaya. Bir haberci RNA geldi. Ribozom normalde iki parçadır. Protein ve ribozomal RNA'dan meydana gelir. Bu dağınık durumdadır. Deniyor ki ribozoma toplanın, iş çıktı. <laughs> Hemen bu iki büyük ve küçük parçalar bir araya geliyor. Diyorlar ki hadi bakalım buyur yapalım insülin. Bu bazen bir protein yapılacağı zaman ribozomlar yan yana dizilir. Bir sürü ribozom dizilir. Şuraya şey verilir, kopya. Denir ki yani haberci RNA gelir der ki hadi bakalım çıkarın kopya. Bunlar iş bölümü yapar. Birisi der ki ben bu bölümün kopyasını çıkaracağım. Öbürü der bu bölümün, öbürü der bu bölümün kopyasını çıkartacaklar. Bu arada transfer RNA vardır. Transfer RNA şu şekilde tarif ettiğim gibi bu alttaki yazıya uygun olarak amino asit bağlıdır ucundan. Gider o şeyleri getirir, amino asitleri getirir. Bu ribozomda amino asitler peş peşe dizilir.
Sonra çıktığı zaman amino asitler birbirinin ucuna bağlanır. İnsülin proteini ortaya çıktı. Şimdi protein sadece bu ribozomda yapılmakla kalıyor mu? Hayır, o şekilde işlev bitmiyor. Bu dinamiktir demiştim. Hemen insülin yapılır. Hücre işte çekirdekteki DNA'dan kopya alınır. Sitoplazmaya çıkar. Sitoplazmada protein üretilir. Sonra bu proteinin fazlası eksiği koparılır. Ucuca bağlanır. Sonra neler ilave edilmesi gerekiyorsa, salgı neyse, bazen mesela glikoz bağlanır o proteine. Fosfor bağlanır. Sonra yapı endoplazmik retikulumda üretilir. Sonra bu Golgi kompleksine gelir. Golgi kompleksinde glikoz bağlanır, fosfor bağlanır, koparılması gereken kısımlar koparılır proteinin. Sonra paketlenir bu ve hücre zarına doğru gider. Hücre zarına gittiği zaman da oradan belli bir yapılarla inşallah anlatacağım. Hücrenin dışına verilir bu. Kana verildi insülin. Sonra insülin gider bir başka hücreye. O insülin reseptörüne bağlanır ve ona der ki şimdi sen glikozu içine alman lazım. Yani glikozun hücreye girişi öyle kolay değil. Gelir orada glikozun, şekerin hücre içine alınması için bir mekanizma başlatır. Sonra o şeker hücre içine alınır. Sonra hücre içinde de mitokondrilerde <coughs> efendim karbonhidrat parçalanır. Sonra ondan enerji üretilir. Şimdi DNA'nın yapısı bu. DNA herhangi organın hücresi ise <coughs> o hücreye lazım olan bölüm daha kolay gevşek durumdadır. Kolay okunabilir durumdadır. <coughs> Ancak bu hani histona sarılan hiç fonksiyon görmez değil. Ben bir kaba hatlarıyla anlatıyorum. <coughs> O bölgenin yazısına göre işlev görür hücre. RNA bir messenger RNA var. <coughs> Ribozomal RNA var. Transfer RNA var. Amino asitleri taşıyan bir de mikro RNA var. Bu mikro RNA'ların işi de çok karmaşık. O son dönemde keşfedildi. Bu işlevlerin başlamasını, bitmesini <coughs> onları ayarlıyor. Proteinleri işte koparıyor. Mesela messenger RNA sitoplazma içinde de o hadi bakalım ondan bir kopya çıkartılacak mı? Onları mikro RNA'lar ayarlıyor. Mikro RNA'lar konusunu inşallah gene genişçe anlatacağım. Şimdi <coughs> çekirdeğin yapısı bu.
Çekirdeğin hemen dışında endoplazmik retikulum var. Bu da gene zarlı, içi de boşluk var. <coughs> Bir kısmında ribozomlar var. Kaba endoplazmik retikulumda. Bir de düz endoplazmik retikulum var. Onda ribozomlar yok. Bu kaba <coughs> endoplazmik retikulum protein üretiyor. Düz endoplazmik retikulum ise bu üretilen proteinlere glikoz ekliyor ve lipid üretiyor. Bunun vazifesi bu üretim endoplazmik retikulumun, ama ağ olarak hücrenin içini dolduruyor bu. Sonra burada üretilen şey Golgi kompleksine geliyor. Orada glikoz bağlanıyor, fosfat bağlanıyor ve sonra paketleniyor. Transport vezikülleri denen ve <coughs> o şekilde <coughs> nereye gidecekse, hücrenin dışına gidecekse hücre duvarına gönderiliyor. Hücrenin içinde kalacaksa da <coughs> mesela gidecektir lizozoma diyelim, oraya gönderiliyor. Yani nereye gidecekse oraya gönderiliyor. Şimdi <coughs> hücrenin içinde başka neler var? Demek ki protein, lipid <coughs> ve <coughs> glikoz ekleme işlerini endoplazmik retikulum, sonra da Golgi cisimciği yapıyor. <coughs> Bu lizozom ve peroksizomlar ne vazife görürler? <coughs> Bu lizozomlar Golgi cisimciğinde son şekilleniyor. Peroksizomlar endoplazmik retikulumdan hidrolitik enzimleri alırlar. Direkt endoplazmik retikulumdan sentezleniyor bu peroksizomlar. Bunlar <coughs> yıkım vazifesini görüyor. <coughs> Lizozomlar içinde 40 çeşit asit hidrolaz var. Şimdi böyle limon dolu şey olarak düşünün. pH'i 5'tir, asittir. Bu <coughs> artık hücrede işi bitmiş, vazifesi tamam olmuş. Protein moleküllerini, nükleik asitleri, lipidleri, karbonhidratları bu lizozomlar yıkar, parçalarlar ki hücreye zarar etmesin, ortadan kaldırırlar. Bu vazife yapılmazsa ne olur? Mesela lizozom içindeki asit hidrolazların eksik olduğu hastalıklar var. Bunlarda o maddeler birikiyor, lizozom büyüyor, parçalayıp yok edemiyorsa hücrenin içine kaplıyor. Mesela beyindeyse, bir başka organdaysa çeşitli hastalıklar ortaya çıkıyor. Bu lizozomlardaki hastalıklar varsa depo hastalıkları deniyor. Peroksizomlarda da gene hidrolitik enzimler var. <coughs> Ve peroksizomlar da Bunlar hidrojen peroksit ortaya çıkıyor vücutta. Şimdi bu bazı yiyeceklere oksidan, antioksidan muhabbeti vardır. Hidrojen peroksit ortaya çıkıyor. O zararlıdır. O peroksizomlar hidrojen peroksiti işte hallediyorlar. Vücuda zararsız hale getiriyorlar. Bunun yanında <coughs> bu da <coughs> aynı şekilde yağ asitleri vesaire parçalıyor. Gene bu başka vazifeleri de var. Şimdi girmeyeyim peroksizomlara. Mitokondri konusuna gelelim. Mitokondriler hücrenin enerji üretim yerleri. Mitokondriler de iki duvarlı. <coughs> Peroksizomlar tek katlı duvarı var. Mitokondrilerin iki katlı duvarı var. Bunun içinde şöyle çıkıntılar var ortaya doğru. Bu iç zar içinde enerji üretiliyor. Şimdi bir şahıs glikoz yani şeker yedi. Glikozu oksijensiz olarak parçalayabiliyorsun. <coughs> Mesela oksijensiz parçaladığın zaman bu eritrositlerde de oksijensiz parçalanır. 2 ATP sentezleyebilir. ATP'yi birim olarak düşünün. Oksijenle parçalandığı zaman <coughs> sonra o 2 ATP'ye ilave olarak 34 ya da 36 ATP daha sentezlenebilir. Yani şöyle baktığım zaman 2'ye karşı 36 ya da 38 toplam baktığımız zaman yani 18 ila 19 katı daha fazla enerji elde edilebiliyor oksijenle parçaladığı zaman. Oksijenle parçalama işini mitokondriler yapıyor. Mitokondriler dolayısıyla glikozdan ATP üretiyorlar ve bunların ürettiği ATP ile hücrenin bütün fonksiyonları görülüyor. Hücrenin en mühim fonksiyonu protein üretme. Enerjinin %85 ila 88'i protein üretimi için harcanıyor. Tabii bu protein işte enzimler, hormonlar, şunlar bunlar protein tabanlı. Hücre duvarını üretiyor, hücre kendine de üretiyor. Dolayısıyla çok büyük enerji protein üretimine harcanıyor. Onun dışında da işte vücut hani hareket vesaire şunun bunun içinde enerji kullanılıyor.
Mitokondrilerin başka <coughs> ne görevi var? Diyelim ki bir hücre yaşlandı, ölecek. Şimdi bizim her gün, her an vücudumuzda birçok hücre ölüp birçok hücre yeniden yapılıyor. Hücre ölümünü de mitokondri sağlıyor, çevreye zarar vermeden. Hücre öleceği zaman mitokondrinin zarında, yani o dış duvarında işte bir değişiklik oluyor. Bir enzimler protein içine girebiliyor. Sonra oradan hücre içine proteinler salgılanıyor ve sonra bu hücre ölümüne sebep oluyor. Ama bu zarar vermeden. Şimdi hücre duvarı üzerine de biraz durayım inşallah. Bugünkü program tamam olsun. Hücre duvarında neler var? <coughs> Hücre duvarının içten bir hücre iskeleti proteinleri var. Onu geçelim. Hücre duvarı fosfolipid yapıda. Yani fosfat baş, ona iki kuyruğu var. Bunun kuyruğu lipid. Bir de kolesterol da yaygın olarak bu fosfat lipid arasında da kolesterol yaygın olarak var. Yani kolesterol, şimdi kimisi diyor ki o kadar kötü değil. Hakikaten kolesterol kötü değil. Kolesterol vücut için gerekli. <coughs> Fosfolipid yapı var. Bu fosfat başları değişik. Hücre dışına bakan yüzde başka fosfat başı var. İçine bakan yüzde başka. Bunlar hatta hücre öleceği zaman şöyle ters dönmeye, yani iç duvardaki dış duvara geçmeye başladığı zaman bu hücre için zararlı oluyor bu. Fosfat başı var, lipid kuyruklu.